Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz avukat Ayşe Güney. Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar. Evet.
Merhabalar, bize kendinizi tanıtır mısınız?
E, tabii ki e, İstanbul Barosu'na kayıtlı olarak Üsküdar e, İstanbul adresinde on beş yıldır e, iş hukuku, ağırlıklı olarak iş hukuku, e, boşanma, gayrimenkul ve e, mal tasfiyesi hukuku alanlarında e, avukatlık hizmeti vermekteyim. Aynı zamanda e, uzman arabulucu olarak tüketici, e, ticareti ve iş hukuku alanlarında da görev almaktayım.
Çok güzel. Arabuluculuk konusu da çok önemli değil mi? Bazen hızlaştırıyor süreci.
Tabii, tabii ki aynen, aynen, aynen. Yani yeni yasamıza girdi ve kapsamını da e, genişletmeye de çalışıyorlar.
Evet.
E, alternatif olarak iş yükünü mahkemelerin azaltacak bir e, müessese olarak güzel, güzel, evet.
Çok güzel. Harika. Şimdi siz daha çok iş kazalarıyla da ilgileniyorsunuz.
Evet.
Acaba iş kazası nedir? Önce onun bir tanımını yapabilir miyiz? Hangi durumlar iş kazası kapsamına girmektedir?
Tabii ki e, beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu ve Genel Sağlık Sigortaları Kanunu'nun on üçüncü maddesinde iş kazası tanımlanmıştır. Madde genel hatlarıyla iş kazasının tanımını yapmış, e, ancak buradaki yapılan değerlendirmeler, e, çerçevesini belirliyor iş kazalarının.
Evet.
E, maddede sigortalının iş yerinde bulunduğu esnada, e, işveren tarafından yürütülmekte olan işle bağlantılı olarak görevi dışında şehir dışına gitmişse ya da bir işverene bağlı olarak çalışan sigortalının asıl işini yapmaksızın, e, yine farklı görevlendirmelerde, e, ger-, e, gerçekleşen zaman zarfında, emziren kadınların süt izni esnasında ya da, e, sigortalıların işverence sağlanan taşıtlarla işe geliş gidişleri esnasında maruz kaldığı olaylar eğer bedenen ve ruhen bir özre uğramasına sebep olmuşsa yasa kapsamında bu durum iş kazası olarak değerlendirilmektedir.
Tabii. Yani illa mesela bir işçi veya bir çalışan iş yerinde olmasa bile iş için bir yere gider, gelir, yolda bir kazaya maruz kalırsa, bir hastalığı, rahatsızlığı olursa iş kazası.
Evet, evet. İş kazası olarak değerlendiriliyor tabii ki. Tabii burada aynen, e, burada altını çizmemiz gereken bir husus da iş kazası kapsamında kimlerin faydalanabileceği yasal düzenlemeden.
Evet, o önemli. Evet.
Yine aynı kanunun dördüncü maddesinde, e, dört A'lı olarak bildiğimiz işçi işveren ilişkisi, e, çerçevesinde çalışan işçiler, dört B'li kendi, e, e, işini de yapan, e, iş yeri sahipleri, yine dört C olarak da bilinen, e, kamu kurumlarında çalışan sigortalı, e, işçi, sigortalı kişiler, e, dört A kapsam, dördüncü madde kapsamında sigortalı olarak sayılıyor ve bunların maruz kaldığı olaylar, e, iş kazası kapsamında yukarıda, ay, az önce belirttiğim olayların, e, durumların, e, mevcudiyeti halinde iş kazası olarak değerlendiriliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Ayşe Hanım, iş kazası halleri belirtilen durumlarla sınırlı mıdır yoksa hal ve şartlara göre mi değerlendirilmektedir?
Hı hı. Şimdi yasa burada iş kazasının nedeniyle ya da ortaya çıkan sonuçla ilgilenmiyor. Sınırlı bir şekilde saydığı şartlardan birinin, e, bulunması ihtimalini iş kazası olarak nitelendirmekte yeterli kabul ediliyor. Yani on üçüncü maddede belirtilen durumlar varsa uygun illiyet bağı vardır deniyor ve iş, e, işçinin maruz kaldığı durum iş kazası kapsamında, e, kabul edilmekte, ediliyor.
Evet, o şekilde oluyor.
Evet.
E, peki acaba bunu örneklerle açıklama imkanınız var mıdır?
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Çünkü e, tam e, o sınırlar belli midir yoksa biraz yoruma açık?
Hı hı. Tabii, şu, burada çok iyi olur örneklerle açıklamamız.
Tabii.
Eee, şu konuda bir ihtilaf yok. İşçinin iş yerinde, eee, çalıştığı esnada gerçekleşen olayın iş kazası olarak değerlendirileceği konusunda ihtilaf yok.
Evet, o kesin.
Eee, bazen, eee, tereddütler, eee, farklı noktalarda yaşanabilmekte. Örneğin işveren, eee, servis hizmeti sağlıyor işçilerine. Servis hizmeti sağlanırken işe geliş gidişlerde, eee, servis hizmeti işveren tarafından karşılandığı durumda eğer işçi bir kazaya maruz kalırsa bu iş kazası olarak değerlendiriliyor.
Evet.
Ancak, eee, iş, tabii işçi bunu tercih etmiyor.
Kendi imkanlarıyla belki gidiyor.
İşte yol evi farklı yerdedir, güzergahta değildir.
Tabii.
Farklı alternatif, e, ulaşım araçlarını tercih edebilir. Böyle bir durumda işe geliş gidişlerde şayet işçi iş kazası, kaza geçirirse bu iş kazası olarak değerlendirilemiyor.
Tabii.
Çünkü, e, işte bu çok <laughs> önemli bir nokta.
Evet, tabii. Çok önemli.
Çünkü, e, artık yasa koyucu burada diyor ki, e, iş yerine geliş gidiş işverenin denetim ve gözetimi altında değildir. Sen kendi özel aracınla ya da farklı bir araçla gidip gelmektesin.
Evet.
Art-, artık sorumluluk sana ait, ben burada uygun illiyet bağı vardır demem diyor.
Sorumluluk sana ait. Ama enteresan.
Çok çok enteresan bir a-, ayrım bu, evet.
Yani olmaması lazım ama değil mi böyle?
Şimdi işçiler evi yakındır ya da ne bileyim işte dediğim gibi güzergah, servis güzergahında evi olmayabilir.
Tabii. Evet. Tabii.
E, kendi aracıyla gitmek daha ekonomik de olabilir. E, servis hizmetinin parasını işçi alıyor olabilir.
Evet.
Ama böyle bu tarz durumlarda eğer, e, hizmet işveren tarafından işverenin sağladığı servisle, servisle seyahat esnasında gerçekleşmemişse artık iş kazasının varlığından bahsedemeyeceğiz.
Çok yazık.
Yine, e, benzer şekilde işverenin, e, işçiyi farklı bir şehirde görevlendirmesi de söz konusu olabilir. Bu tarz durumlarda yine, e, uçak bileti ya da otobüs biletinin işveren tarafından alınması durumunda gerçekleşen kazalarda iş kazası kapsamında değerlendirilmektedir.
Yine, eee, bebekli olan annelerimiz açısından da <laughs> önem arz eden bir husus.
Evet.
Süt izni, emzirme izni esnasında yaşadığı, eee, annelerin kazalarda iş kazası kapsamında kabul edilecektir.
Evet.
Evet.
Peki kazanın nedeninin önemli olmadığını belirttiniz.
Hı hı.
Bu konuyu biraz açabilir misiniz mümkünse?
Tabii, evet. Eee, şimdi bu da, eee, yine iş kazası kapsamında üzerinde durulması gereken noktalardan birisi kişinin maruz kaldığı özrün iş kazasında, eee, iş kazası olarak değerlendirilebilmesi için öncelikli olarak zaten belirtmiştik.
Hı hı. Evet.
İşçi beş bin beş yüz on sayılı kanun kapsamında dört A'lı dördüncü madde belirtilen sigortalılardan biri mi değil mi ona bakılıyor.
Hı hı.
Ve yine, e, işçinin maruz kaldığı olay, az önce belirtmiş olduğum, hani saydım, işte iş yerinde ya da işverenin, e, sağlamış olduğu servisle ya da, e, şehir dışındaysa işverenin almış olduğu bir işte uçak biletidir, otobüs biletidir.
Evet. Hı hı.
Bu yolculuk esnalarından birinde gerçekleşmiş olması iş kazasının kabulü için yeterli. Bu esnada işçi trafik kazası da geçirmiş olabilir, beyin kanaması da geçirmiş olabilir, kalp krizi de geçirmiş olabilir ya da kendi beden bedeninden ya da bünyesel faktörlerden kaynaklı bir rahatsızlık da nüksetmiş olabilir.
Yani illa trafik kazası değil de kendisi sağlıkla ilgili bir sorunu nedeniyle bir kaza.
Ya da işte aynen, evet. Kendi bünyesinden kaynaklı bir rahatsızlık bile, e, yaşamış olursa bu görevli, e, olduğu esnada yine iş kazası kapsamında değerlendirme yapılacaktır.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi, e, benim bizzat müvekkilimin başına gelmiş bir olay vardı.
Evet.
Antalya'ya gidiyor iş seyahatiyle bağlantılı olarak.
Hı hı.
Dönüşte uçak havalanır havalanmaz beyin kanaması geçiriyor. Tabii uçak içerisinde müdahale, müdahale ediliyor ama etkin bir müdahale edilmesi de mümkün değil.
Evet, etkileniyor. Hı hı. Tabii. Değil.
yüzde yüz malul oldu bu olaydan kaynaklı.
Evet. Evet.
S G K bunu iş kazası olarak değerlendirmemişti. Çünkü hani uçakla gerçekleşen bir seyahat ve kendi bedeninden, bünyesel faktörlerden kaynaklı bir durum söz konusudur diye, e, iş kazası olarak kabul etmemişti.
Evet.
Biz tespit davası açtık.
Çok yazık.
E, tabii ki tabii yargılama süreci de çok uzun sürdü.
Evet.
E, en son Yargıtay burada artık sen, e, kazanın nedenini araştırmayacaksın. E, yasada belirtilen hallerden biri varsa dar yoruma gitmeden olayı iş kazası olarak kabul edeceksin dedi ve noktayı da bu şekilde koymuş oldum. Yani bu tarz durumlarda bünyesel faktörlerden de kaynaklı bir kaza olursa, bir özür durumu meydana gelirse yine işçi iş kazası hükümlerinden faydalanabilecektir.
Evet. Çok önemli. Peki iş kazası geçiren işçilerin yararlanabileceği hakları biraz daha detaylı anlatmak ister misiniz?
Ta-, tabii, tabii ki. Şimdi, e, öncelikle faydalanabileceği hakları S G K'ya başvuru ve S G K'nın işçiye ödeyeceği haklar çerçevesinde öncelikle belirteceğim.
Hı hı.
E, Yaşamış olduğu iş kazası nedeniyle e, tedavi sürecinde geçici iş göremezlik ödemesi S G K tarafından işçiye yapılmaktadır. E, tedavi süreci tamamlandı. Tamamlandıktan sonra kişi de e, devamlı surette bir e, iş gücü kaybı, yani meslekte kazanma gücü kaybı eğer oluşmuşsa bu kazanma gücü kaybının en az yüzde on olması halinde yine S G K tarafından işçiye e, sürekli iş göremezlik ödemesi yapılmaktadır.
Evet.
Burada sürekli iş göremezlik ödeneğinin tespitinde işçinin çalışmış olduğu kıdem süresi vesaire önemlilik arz etmiyor ya da işçinin kusuru ya da bir başkasının kusuru da yine önem arz etmiyor. Sadece ya işte iş kazası kapsamında olan bir olay ortaya çıktığında işçinin de yüzde onun üstünde bir maluliyet durumunun tespiti halinde işçiye e, e, sürekli iş göremezlik ödeneği bağlanacaktır. Bu ödenek de şu şekilde belirleniyor. İşçinin maluliyet oranı çok önemli. Eğer maluliyet oranı yüzde yüz ise ve devamlı surette bir bakıma muhtaçsa şayet işçi burada e, yine kanun çerçevesinde belirlenen e, <clears throat> ücret üzerinden e, yasal çerçevede belirlenmiş işçinin prim esas ücreti baz alınıyor burada. O ücretin tamamı işçiye sürekli iş göremezlik ödeneği olarak ödenecektir. Eğer e, devamlı surette bakıma muhtaç değilse işçi, bu durumda da yine engel oranı dikkate alınarak e, bir oranlama yapılıp işçiye iş göremezlik maaşı bağlanacaktır. Eğer yüzde yüz engel oranı var ama bakıma muhtaç değil, bu durumda da yüzde yetmiş en az maaşı, es, es, e, prim esas kazancının yüzde yetmişi işçiye sürekli iş göremezlik ödemesi olarak yapılacak. Bu e, S G K tarafından yapılması gereken ödemeler. E, ayrıca yine eğer işçi uğramış olduğu iş kazası nedeniyle yüzde altmış ve üzeri bir malüllük durumu söz konusu olmuşsa işçi açısından, burada da belli başlı şartların bir arada gerçekleşmesi halinde e, malulen de emekliliğe hak kazanabiliyor.
Hı hı.
Nedir bu şartlar? Dediğim gibi yüzde altmış engel oranı, en az on yıldır çalışıyor olması ve bin sekiz yüz gün prim ödemesi yapılması şartıyla işçi aynı zamanda malulen de emekli olabilecektir.
Evet. Hı hı. Evet, öyle de bir hak var yani.
Evet, aynen.
Kişiye özel oluyor yani, bu böyle genel bir şey değil ki. Yani e, mesela o kişi muhtaç değilse destek de olmuyor galiba, değil mi? Yani eğer kendisini idame ettirebiliyorsa ona bakılıyor.
Şimdi şu, e tabii tabii yani e, tabii o çok önemli. Mesela devamlı surette yüzde yüz iş gücü kaybı varsa, yaşamışsa e, işçi devamlı surette bakıma muhtaç da olmayabilir. Yani bunun e, iş gücünün, daha doğrusu kaza nedeniyle rahatsızlığın nüksettiği işte organ e, çok önemli.
Evet. Evet. Hı hı. Tabii.
O bağlamda hani yüzde yüz maluliyeti olduğu halde devamlı surette bakıma muhtaç da olmayabilir. Böyle bir durumda işveren işçiye et, ücretinin tamamı bağlanmıyor.
Olmayabilir. Hı hı.
yüzde yetmiş en az hani oranda bir e, ödeme yapılması gerekiyor.
O şekilde oluyor.
Evet.
Hı hı. Peki iş kazası sonucu gelir bağlanan kişi daha sonra başka bir işte çalışabilir mi acaba?
Hı hı. Evet, şimdi burada e, A, kritik nokta sorulardan bir tanesi.
Bu da kritik. Evet.
Şimdi e, ikili bir ayrım yapmam gerekiyor bu sorunuzun cevabında. Eğer e, işçi e, hem işte az önce belirttiğim gibi hem malulen emekli olmuş hem de sürekli iş göremezlik maaşı işçiye bağlanmış diyelim. Böyle bir durumda sürekli iş göremezlik maaşı alan bir kişi bir kere başka bir işte çalışabilir. Eğer engel durumu el veriyorsa. Şimdi az önce bahsettim. E, bakıma muhtaç bir insanın tekrardan işte, işte çalışması zaten hayatın olan akışında mümkün değil ama yüzde onun üstünde yüzde yirmi, yüzde otuz engelli bir işçi tabii ki çalış, çalışabilir.
Tabii. Tabii. Evet.
E, engeli e, el verdiği ölçüde. Bunun yeniden işe başlaması durumunda sürekli iş göremezlik maaşı kazanılmış hak gibi değerlendiriliyor ve e, almaya devam ediyor. Bu çalışmasını engel bir durum teşkil etmiyor. Ancak malulen emeklilik durumunda eğer işçi e, yeniden çalışmaya başlarsa o zaman malulen emekliliği, aynen, aynen malulen emeklilik maaşını kesiyorlar.
Kesiyorlar mı? Hmm. Sen buradan gelir elde ediyorsun, biz sana ba- şey desteği kesiyoruz diyorlar.
Evet, evet, aynen öyle.
Anladım.
Ancak e, malulen emekli aylık kesilen kişi herhangi bir şekilde çalışmasını sonlandırırsa yine S G K'ya başvurup şartları taşıyorsa tekrardan malulen emeklilik olma hakkına da sahip.
Evet, o haklar da bilinsin değil mi? Herkes bilmiyor çünkü e, haklarımızı aramamız gerekiyor.
Tabii ki, aynen.
Peki iş kazası sonucu çalışanın işverene yöneltebileceği talepler var mıdır?
Hı hı. Tabii şimdi buraya kadar e, beş bin beş yüz on sayılı kanun kapsamında iş, iş kazası sayılan hallerde işçinin e, S G K'dan e, alabileceği e, gelirlerle ilgili bir değerlendirmede bulunmuştum.
Hı hı.
E, işçi aynı zamanda e, çalışmış olduğu işvereni de dava açıp iş kazasından kaynaklı maddi ve manevi tazminatlarını talep edebilir.
Evet.
E, maddi tazminat kalemleri arasında e, neler yer alabilir diye belirtirsek, şimdi e, bir kere engel oranına göre iş gücü kaybı oluşacak.
Hı hı.
E, bu çalışma gücü kaybı işçinin maddi kazancı olarak, kazanç kaybı olarak e, talepler arasında yer alacaktır. Tedavi giderleri e, ya da işte herhangi bir şekilde uzun sürmüşse tedavisi, bununla bağlantılı olarak bakıma muhtaç olmuşsa e, bakıcının e, maaşı, ki burada da Yargıtay şöyle bir kriteri baz alıyor. E, en az asgari ücretlinin e, oranında işçiye maddi tazminat ödemesi altında e, e, hesaplama yapılması, tazminat kalemi eklenmesi gerekiyor.
Onu baz alıyor yani asgari ücret, anladım.
Evet, asgari ücret ve burada asgari ücretli bir çalışanın da net değil brüt, hani brüt ücret üzerinden hesaplama yapılması gerektiğini de belirtiyor.
Hı hı. Hmm. O en azından iyi bir şey.
Bu da çok ayrık bir durum.
Hı hı. Tabii.
Bunlar maddi tazminat kalemleri arasında işçinin işverenden de talep edebileceği kalemler. Yalnız burada da yine ayrı bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Eee, işçiye S G K tarafından ödenen geçici iş göremezlik, eee, maddi zararlardan düşülmüyor. O, o ayrı bir kalem ancak S G K'nın işçiye ödemiş olduğu sürekli iş göremezlik geliri, e, işverene açılmış maddi tazminat kalemleri arasında, e, değerlendiriliyor. Yani oradaki ödemeler maddi tazminatlarının hesaplanmasına dikkat alınıyor.
O da çok önemli.
Evet, evet.
Çok kritik konular Ayşe Hanım. <laughs> Programımızın sonuna geldik fakat sizinle sohbet etmekten çok keyif aldık.
Evet.
Çünkü bunlar çok önemli konular ve bunu herkes bilmiyor.
Teşekkür ederim. Evet.
Ee, o yüzden insanların bilinçlendirilmesi, bilgilendirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, değerli fikirlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, tabii biz bu şekilde bilgilendirmeye çalışıyoruz ancak işçilere şöyle de bir tavsiyem olacak.
Tabii.
E, iş kazasına maruz kaldıklarında, e, ç-, hakları çok fazla.
Evet.
Yasa, e, işçileri korumuş bu kapsamda. E, ancak, e, mutlaka iş kazasına maruz kaldıkları durumda uzmanlardan görüş alsınlar ve eğer, e, hukuki süreç işleteceklerse ki mutlaka işletsinler.
Evet. Tabii. Muhakkak.
E, ta-, tabii, tabii ki yani
Süreçler önemli, değil mi? Çünkü biraz süreç de önemli. Yani e, zamanı da geçirmemesi gerekiyor.
ta-, tabii, tabii ki za-, e, işte,
Ve ne tür haklar talep edecek?
aynen, yani hak kayıpları, hakları var ancak hak kayıpları yaşamamaları açısından, e, mutlaka bir uzmanla, e, süreci takip etmeleri işçiler açısından, e, avantajlı olacaktır.
Tabii. Kesinlikle. Ayşe Hanım, tekrar çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.